15 Temmuz'u hepiniz biliyorsunuz. Yani bütün ülke çok ağır bir buhran yaşadık o gece. Çok ağırdı gerçekten. Yani Cumhuriyet tarihimizde bence yaşadığımız en kötü olaylardan bir tanesiydi. Belki de en kötüsüydü. Yani hepimiz şok olduk. Hepimiz neye uğradığımızı şaşırdık. Hiç beklemediğimiz birdenbire çok çok garip bir şeydi. Yani ben hala tüylerim diken diken oluyor aklıma geldikçe ki filmini çektik. Filmin içinde çok daha iyi anladım neler olduğunu. Hani tamam oynadık falan her şeyi tamam biliyoruz film ama çok çok etkilendik. Yani bütün oyuncular etkilendik. Herkes çok etkilendi.
Bizde tarihi olaylar ya da işte özellikle Cumhuriyet dönemine ait olaylar fazlasıyla politikleştirerek bakıldı bugüne kadar. Yani Çanakkale'yi politikleştiremezsiniz, ortada bir bağımsızlık meselesi vardır. Kurtuluş Savaşı'nı politikleştiremezsiniz, ortada bir bağımsızlık meselesi vardır, bir istiklal mücadelesi vardır. Benim gözümde 15 Temmuz böyle bir yerde bir istiklal mücadelesi, bir bağımsızlık mücadelesi girişimidir.
Çekim süreci çok rahattı, inanılmaz rahattı yani. Ve zaten platoya girdiğiniz anda başkalarının sizden önce siz buraya girip bir şeyler yapacaksınız diye verdiği emeği görünce zaten otomatik olarak motive olup o çekim süreci çok iyi geçmiş oluyor.
Biliyorsunuz sinemalarla, filmlerle hatırlıyoruz birçok olayı ve bu tarihe yazılmış çok büyük bir destan.
Çok yoğun emek harcanmış, büyük emek harcanmış, çok güçlü bir film bekliyor. 15 Temmuz 2016'da yaşanan o elim hadise, o elim gece, o karanlık gecenin sokakta birebir yaşanılanları anlattık bu filmde.